Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu çikolata soslu çok güzel bir kek hazırlayalım. Kekimiz için gerekli malzemelerimiz: 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya, 2,5 su bardağı un. Kekimiz için gerekli malzemeler bunlar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza 3 adet yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine vanilyamızı, kekimizin yumurta kokmaması için yumurtaya vanilya ekliyorum ilk olarak. Ve 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar, beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz bu üçünü. Evet, yumurtamızı ve şekerimizi, vanilyamızı köpük köpük olana kadar çırptım. Şekeri eriyene kadar en az bir 3-4 dakika çırpıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra karışımımıza unumuzu ve kakaomuzu, kabartma tozumuzu eliyoruz. Eleme işlemim tamamlanınca çırpıyoruz kek hamurumuzu. Kek hamurumuz hazır. Şu şekilde kıvamını göstermek istiyorum size. Ne çok sıvı, ne çok katı. Dikdörtgen borcam kullanacağım pişirmek için. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Fırça yardımıyla tepsimin her yerini yağlıyorum. Kenarlarını.
Kekimizi döküyoruz. Evet, kek hamurumuzu eşit bir şekilde dikdörtgen borcamımıza dağıttım. 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. İlk yarım saat fırınımızın kapağını açmamaya özen gösteriyoruz. Evet, kekimiz fırında. Ben de üzeri için çikolata sos hazırlıyorum. Bugün hazır sos tercih ettim ben. Evde kendimiz de hazırlayabiliriz çikolata sosu ama bazen daha pratik oluyor hazır soslar. Sizler de pasta kreması veya çikolata sosu paketin üzerindeki tarife göre hazırlayabilirsiniz. Ben de çikolata sosumu pişiriyorum. Evet, sosumuz hazır. Kekimiz pişene kadar sosumuzu da soğumaya bırakıyorum. Evet, kekimiz pişti. Gayet güzel oldu. Siz daha kalın olsun isterseniz daha küçük ebatlı tepsi kullanabilirsiniz. Ama sosuyla birlikte bu şekilde ideal. Şimdi kekimiz sıcakken 1,5 bardak soğuk sütümüzü kekimizin her yerine gezdiriyoruz. Kekimiz sıcak, sütümüz soğuk. Evet, kekimiz sütünü çekti. Biraz da soğudu. Şimdi ılık olan çikolata sosumuzu da kekimizin her yerine döküyoruz. Kaşık veya spatula yardımıyla dağıtıyoruz. Evet, kekimi kare dilimlere böldüm. Hindistan ceviziyle bu şekilde süsledim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çikolata soslu kekimiz hazır. Kalınlığını da göstermek istiyorum bu şekilde. Brownie tadında. Yumuşacık.
Sünger gibi bol çikolatalı, soslu. Afiyet olsun hepinize. Kolay tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.